Hangi partiye oy vereceğiz?
Seçim olsa şu anki hiçbir partiye oy vermek istemiyorum.
Evet. Genel seçim.
Hiçbiri sözlerin arkasında durmuyor çünkü.
Nasıl bir parti istiyoruz?
Yenilikçi, çağdaş ve bizim sorunlarımıza çözüm bulan bir parti istiyorum.
Beraber Kırmızı Beyaz Partisi'ni kuralım gelin.
Tamam.
Kırmızı Beyaz, tamam.
Tamam. Kırmızı beyaz.
Türkiye'de yaşamaktan memnun muyuz değil miyiz efendim?
Memnun değilim.
Değilsiniz. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Erken seçime ihtiyacımız kesinlikle var.
Hemen seçim.
Evet, hemen seçim.
Çok teşekkür ederim.
Hadi.
Merhabalar.
Eyvallah.
Bu hafta sonu ülkece sandığın başına gitsek oyumuzu hangi partiye vermek isteriz? Genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı.
Ben hiçbirine vermem.
Neden efendim?
Çünkü hepsi aynı.
Güvenmiyor musunuz?
Yani ülkenin bu kadar çıkmazları var, bu kadar sorunları var.
Peki özür dilerim, siz vermezseniz ben vermezsem ülke demokratik bir şekilde yönetilir. Nasıl yönetileceğiz? Öneriniz ne?
İşte o zaman
Oy vermeyelim. Ben, ben de verim, ne yapalım? Çözüm.
yani şimdi eğer ülkede hiç kimse bunlara oy vermezse oy alacak adamlar gelir. Çünkü bunlar hepsi aynı. Hepsi bir yerde toplanıp yani bir günah varsa sadece bunu AK Parti'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne mal etmek doğru değil.
Gelin beraber Kırmızı Beyaz diye bir parti kuralım. Biz ne önerelim? Ne söyleyelim millete? Nasıl oy alırız? Kırmızı Beyaz. Bak ben bir kafa düşündüm yani.
Valla sadece yani sadece şu olmalı.
Ne olur mesela?
Yerli ve milli olmaları yeterli.
Öyle mi? Şu an yok mu?
Evet. Ben bunlar içinde göremedim. Çünkü niye diyeceksiniz?
AK Parti bizi halk kurdu, biz milliyiz, yerliyiz diyor. İddiası var.
Ya
Köprü, baraj, yol, İHA, SİHA seksen yılda yapılmayan biz yirmi yılda yaptık iddiaları var.
ben e, onların hiçbirine inanmıyorum.
Eyvallah.
E,
Türkiye'de yaşamakta memnun muyuz değil miyiz efendim?
Valla vatan toprağı, vatan bizim. Yani toprağımızdan, vatanımızdan memnunuz. Ama fırsat fırsat bulsam yurt dışına giderim.
Ama yönetim çek.
Neden diyeceksiniz? Bugün mesela işte yani siyasi muktedirlerden siyasi muktedirlerden yola çıkarsak adamlar seçim meydanlarında bir lokma bir hikayı anlatarak şu an mesela saraydaki verilen iftarlarla buradaki garibanın yediği bir mi?
Abi siz de gelin.
Değil.
Uçaklara sanatçılar götürmeleri falan.
Yani dolayısıyla onun için fırsat bulsam giderim yurt dışına.
Efendim bugün gazetemizin manşeti şu: Hazreti Ömer diyor ki idareciler halktan daha lüks yaşıyorlarsa zalimdir. Hazreti Ömer'in sözü.
Doğrudur. Doğrudur. Hazreti Ömer evet doğrudur.
Bugün manşet abi bu.
Dolayısıyla yani ben bu siyasi iktidarın hiçbirisine güvenmiyorum.
Eyvallah.
Mevcutların.
Tamam.
Ondan dolayı oy vermem.
Son soru da şu: Türkiye'nin bir erken seçime ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Var. Yani çok erken bir seçime ihtiyacı var. Hatta oy vermem dedikten sonra şunu da ilave edeyim.
Sözü açılsın diye.
Eğer e, Millet İttifakı e, Mete Gündoğan gibi, Abdüllatif Şener gibi bunların ikisi de
Mete Gündoğan Refah Partisi'ne değil mi? Yeni Refah Partisi'ne.
Değil, müstakil diye biliyorum. Bu iki şahıstan birisini veya onlar gibi birisini çıkarırlarsa e, toplumun tabii Cumhurbaşkanı yüzde seksen, toplumun yüzde seksen oyunu alır.
Cumhurbaşkanı oy verebilirsin.
Fakat e, yanlışlıkla yani o mevcut partilerin, yani Millet İttifakı'nın içindeki partilerden
İmamoğlu Mansur olsa alabilir mi alamaz mı sizce? Mansur Yavaş İmamoğlu olsa.
ben e, alacaklarını çok tahmin etmiyorum. Şundan dolayı tahmin etmiyorum.
Ama ben gazeteci Mete'yi duydum ama ne iş yaptığını biliyorum. Mete Gündoğan mesela nasıl oy alacak ki?
Şimdi Mete Gün, şimdi Mete Gündoğan e, ekonomisttir, iyi bir ekonomisttir.
Özelliği ne? Niye oy vereyim?
E, keza Abdüllatif Şener de öyledir.
Eski
E, dolayısıyla denk bütçeyi kuran Erbakan Hoca'nın yanındaki iki ekonomi dehadan biri, birileri onlardır. Dolayısıyla hani belki Sayın İmamoğlu'nun ve Sayın Mansur Yavaş'ın popülariteleri yüksek olabilir.
Yavaş.
Ama yarın Cumhurbaşkanlığı seçimleri sandık öne geldiği zaman insanlar şunu koyacaklar ortaya. Bir tarafta inancım diyecek, bir tarafta bu diyecek. İşte o zaman kaybetme şansları oldukça yüksek. Yani bunu tabii bunu bilerek pofpofluyorlar ki yani biraz daha Cumhurbaşkanı'nın e, kazanma şeyi çok olsun.
Sandığa gece değişir diyorsun. Rakibi düşük olsun.
Tabii ki yani e, sonra artı onları koyduğu zaman belediyeleri kaybedecek. Yani bunu da göz önünde bulundurmak lazım.
Daha altı yıl alacak kaybedecek.
Ee, onun için dışarıdan birisini koymaları bence çok daha mantıklı diye düşünüyorum.
Riskli. Efendim çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah.